İyi akşamlar değerli izleyenler. 6 Mayıs Cumartesi bugün Bursa'dan, yurttan ve dünyadan öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Kayseri'deydi. Mitingde Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na eleştirilerde bulundu.
Bu meydan bir rekor kırdı. 135 bin kişi bu alanda.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kayserililerle buluştu. Millet İttifakı'na eleştirilerde bulunan Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'na da seslendi.
Bay Bay Kemal ve ortakları inanın elleriyle kalp işareti yapmaktan bile aciz. Ne diyor? Sana söz. Ya sen bugüne kadar verdiğin sözün hangisini tuttun? İşçiler atılmayacak dedin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kapıya koydun. İzmir'de belediyede işçileri kapıya koydun. Ankara'da kapıya koydun. Ya hangi sözün? Sende doğruluk diye bir şey var mı? Dürüstlük diye bir şey var mı? Hayatın yalan, hayatın. Şimdi gene yalan üstüne yalan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı zamanda esnaf için prim günüyle ilgili açıklama yaptı.
Küçük esnaflarımızın prim ödeme gün sayısını SGK'lılarla eşitleyerek 7200 güne indiriyoruz. Bu çalışmadan inşallah 1 milyon küçük esnafımız faydalanacak. Ev hanımlarımızı primlerinin 1/3'ünü buradan ödemek suretiyle emekli ederek kendi gelirlerine kavuşturacağız.
MHP lideri Devlet Bahçeli de bugün Balıkesir'den vatandaşlara seslendi. Seçimlere 8 gün kala Millet İttifakı'na eleştirilerde bulunan Bahçeli, Millet İttifakı milli güvenlik sorunudur dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Balıkesirlilere hitap etti. Seçimlere 8 gün kala Millet İttifakı'nı güvenlik üzerinden eleştirdi.
Sar benim analarımızı ağlatanlar, ağıtlar yakmasına neden olan caniler, bugünkü CHP ile işbirliği halindedir. PKK Kılıçdaroğlu'na aleni destektir. FETÖ Kılıçdaroğlu'na siper olmuştur.
Küresel medya Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı'nın propagandasıyla nifak saçmaktadır. Sözde Kürdistan projesinin figüranı Kılıçdaroğlu'dur. Nitekim Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı milli güvenlik sorunudur. İyi Parti Başkanı'nın dedikodudan başka yaptığı bir şey yoktur.
Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve MHP'ye destek istedi.
Daha refah dolu bir Türkiye'ye ulaşmak için aziz milletim sıra sende. 14 Mayıs Türk tarihinin dönüm noktalarından birisidir. 14 Mayıs Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünün zafer müjdesidir. Türkiye'ye tuzak kuranlar 14 Mayıs'ta alt edileceklerdir. Buna var mısınız?
Sandıklara gitmeye 8 gün kaldı. Her gün en az iki farklı noktada mitingler yapan Millet İttifakı bugün ilk olarak Erzincan'dan vatandaşlara seslendi. Kemal Kılıçdaroğlu'na Türkiye Değişim Partisi lideri Mustafa Sarıgül eşlik etti. Cumhuriyet Halk Partisi lideri ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Millet Buluşmaları kapsamında Erzincan'daydı. Kılıçdaroğlu'na Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı ve CHP Erzincan Milletvekili adayı Mustafa Sarıgül eşlik etti. İlk olarak kürsüye çıkan Sarıgül, Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yapacaklarını ifade etti.
Türkiye'mizde liyakatı, adaleti getirecek olan isim Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Genel Başkanımız Erzincan'a Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak geldi. Ama Erzincan'ımızın bu coşkusunu gördükten sonra inşallah kendisini 13. Cumhurbaşkanı olarak uğurlayacağız.
Sarıgül'ün ardından mikrofonu alan Kılıçdaroğlu, Erzincanlılara tren sözü verdi.
Söz veriyorum, söz, söz. Anadolu'nun her köşesinde fabrikalar olacak. Anadolu'da insanlar çalışacak. Söz veriyorum, söz. Erzincan'ı Trabzon limanına demir ağlarla ulaştıracağım. Söz veriyorum, söz. Bir ara Sümerbank'ın iplik ve dokuma fabrikası vardı. O Sümerbank'ın Erzincan için ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Evlerine huzur içinde ekmek götürürlerdi orada. Niye kapatıldı bu fabrika? Neden kapatıldı? Hiç kendinize sordun mu Erzincan? O fabrikaların tamamını yeniden yapacağız. Endişe etmeyin.
CHP lideri ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medya üzerinden videolar paylaşmaya devam ediyor. Bu kez engelliler ve aileleri yazarak açıklama yaptı. Aynı zamanda Bay Kemal'in Tahtası isimli kampanyanın da yeni videosu yayımlandı.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medyadan engelliler ve aileleri başlığıyla yeni bir video paylaştı.
Tüm engellilerin verilerini içeren güncel bir veri tabanı oluşturulmadan hak temelli kamusal hizmet başlayamaz. Sadece bu bile bu iktidarın milyonlarca insanımızı birey olarak değil detay olarak gördüğünün ispatı.
Engelli maaşları ile ilgili konuştu Kılıçdaroğlu.
İlk iş engelli yoksulluğuna el atacağız. Engelli aylıkları ve bakım yardımları için enflasyonu dikkate alacak şekilde kanun çıkaracağız.
Cumhurbaşkanı adayı engelli ataması yapılacağını söyledi.
Kamu ve özel sektörde engelliler için ayrılan kotaları dolduracağız. Kamuda 12 bin engellinin atamasını yapacağız.
Kemal Kılıçdaroğlu aynı zamanda Bay Kemal'in Tahtası isimli kampanyanın da 7. videosunu "Türkiye'yi ihya etmeye o kadar hazırız ki, o kadar çok çalıştık ki organize sanat bölgelerini anlattım" yazarak paylaştı.
Organize sanat bölgelerinden konuşacağız. Evet, doğru duydunuz. Kuracağımız organize sanat bölgeleriyle yaratıcı fikirleri dünya piyasasında değere sahip görsel ve dijital ürünlere dönüştüreceğiz. Finansmanından yer tahsisine, tanıtımından teknoloji desteğine kadar bütün destekleri verecek ve yıllık 5 milyar dolar ihracat hedefi koyacağız. Bu desteği animasyon, sinema, reklamcılık, dizi ve dijital oyun şirketlerine sağlayacağız.
Millet İttifakı'nın seçim çalışmaları kapsamında İYİ Parti lideri Meral Akşener ve Cumhurbaşkanı adayı yardımcısı Mansur Yavaş Aydın'dan vatandaşlara seslendi. Millet İttifakı'nın Aydın buluşmasında İYİ Parti lideri Meral Akşener ve Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı Mansur Yavaş vatandaşlara seslendi.
Seçim yoluyla bize darbe diyen insanları gördük. Diyorlar ki tek dertleri var, bizi buradan indirmek. Evet, tek derdimiz sizi oradan indirmek. Seçime bunun için giriliyoruz. Başka ne işimiz var? Seçime herkes girebilir. Seçime girmek serbest, kazanmak yasak.
Yavaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirdi.
21 yıl sonra vaat verilmez. 21 yılda güzel yaptıklarınızı işlerini çıkarırsınız. Şunları eksik yaptık dersiniz. Fakat öyle bir güç zehirlenmesi oldu ki artık hiçbir hatayı kabul etmiyorlar. Ülke mülteci dolmuş, bir yandan uyuşturucu trafiği artmış, mafya büyük şehirlerde yabancı mafyalar ring atıyor.
Bunun da sorumlusu başkası. Dolar mı arttı? Yurt dışından operasyon yapıyorlar mı halledeceğiz. Fiyatlar mı arttı? Pazarcı terörist.
Mansur Yavaş'ın ardından mikrofonu alan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın biz seccadeyle kutlama yaparız açıklamalarına tepki gösterdi.
O temiz alnın olması için, o seccadeye tertemiz alınla gitmek için harama el uzatmamış olmanız lazım. Çocukların hakkını gasp etmemiş olmanız lazım. Sizin alınlarınızın neresi temiz? Kapkara birer mühür var orada.
Akşener, danışmanları merak ediyorum dedi.
5 maaş, 10 maaş, 15 maaş alan, yan gelip yatan, sizin hakkınızı yiyen, haram yiyen o danışmanların yüzünü çok merak ediyorum. Ya yazık. Pudra, pudra çekemeyecekler.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Bozdağ, İmralı'ya terörist başı Abdullah Öcalan'la görüşme amacıyla birilerinin gönderildiği iddiasına ilişkin açıklamada bulundu. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Geçtiğimiz günlerde AK Parti'den bir heyetin İmralı'ya terörist başı Abdullah Öcalan'la görüşmeye gittiği iddiası ile ilgili İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir yargı mensubunun İmralı'ya gittiğini açıklamıştı. Bakan Bozdağ bu İmralı'da yapıldığı iddia edilen görüşmelerle ilgili konuştu.
Çok talihsiz bir açıklama demeyeceğim çünkü bilerek yapılmış bir açıklama olarak değerlendiriyorum.
Bakan Bozdağ, İmralı'daki cezaevinin çatısından yağmur yağınca akıntı yaşanması ile ilgili cezaevine mühendislerin gönderildiğini söyledi.
Bununla ilgili teknik değerlendirme yapmak üzere talepte bulunuyor ve bunun üzerine de bakanlık oraya inşaat mühendisi, makina mühendisi, bir de tetkik hakimi. Çünkü böyle yerlere aynı usul bakanlığın geleneğinde sürekli var. Gönderiliyor ve bunlar gidiyorlar sadece askerlerimizin konuşlu bulunduğu, güvenlikle aldığı yerlerde inceleme yapıyorlar. Sayın Akşener'e bu yazışmalar ve bu ziyaretler aktarılıyor. Halbuki yazışma metinlerini okusa talebin kimden geldiği, ne için geldiği, gidenlerin ne yaptığı, neler yaptığı da bütün burada yazılı, yalan söylüyorlar. Çünkü bile bile bu yazıları çarpıtıyorlar.
Mersin'in Anamur ilçesinde kuvvetli rüzgar bugün kendini gösterdi. Hortum çıktı ve seralarda ciddi hasara neden oldu. 13 kişi de yaralandı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarmıştı. Mersin'de hortum meydana geldi. Anamur ilçesinde kuvvetli rüzgar ve fırtına etkili oldu. Fırtınayla birlikte ortaya çıkan hortum ilçede bulunan seraları parçaladı, çatıları uçurdu. Hortum bir tırı da devirdi, bir ticari aracı da ters döndürdü. Fırtınada 13 kişi de yaralandı, 100 serada zarar gördü.
Bütün seraları yerle bir etti. Çiftçi şu anda mağdur durumda. Birkaç araç hasarı oluştu. Tır devrilmesi var. Bir aracın seraların içerisine uçması durumu var.
Dereye düşerek ters dönen aracın sürücüsü yaralandı. Yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ağaçların da devrildiği, seralarda ve çilek tarlalarında zarara yol açan fırtına ve hortumdan kaynaklı elektrik telleri koptu, kıvılcımlar böyle kaydedildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bugün Bursa'ya geldi. Fomara Meydanı'nda düzenlenen miting için metroyu kullandı Ümit Özdağ. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Bursalılarla bir araya geldi. Özdağ miting alanına giderken vatandaşlarla birlikte metroyu kullandı. Fomara Meydanı'nda Bursalılara seslenen Özdağ için büyük bir kalabalık vardı. Bursalılar Özdağ için tezahüratlarda bulundu. Özdağ boynuna bir Bursaspor atkısını sardı ve kendisini dinlemeye gelenlere seslendi. Bursa'nın evlatlarının oylarıyla 14 Mayıs'ta bütün dünyaya Türkiye göçmenistan olmayacak dedi. CHP Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal seçim çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulundu. En büyük problem ekonomi dedi.
CHP Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerle ilgili açıklamalarda bulundu.
Ciddi bir değişim talebi var. Özellikle küçük esnaf, çiftçinin büyük bir kısmı biz artık perişanız, bu borçları ödeyemeyeceğiz durumdayız diyerek tamamen değişimden yanalar.
Sarıbal seçim çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi.
Sokak çalışmaları yapıyoruz esnafımızla, halkımızla. Sivil toplum örgütlerini ziyaret ediyoruz. Görsel olarak ve araba araçlarımızla yoğun bir çalışma yürütüyoruz.
Ekonomi üzerine konuşan Sarıbal, çiftçinin taleplerini de dile getirdi.
Değişim talebi var. Ama bu iki şekilde. Bir ekonomik, iki artık iktidarın bu ülkede uyguladığı siyaset dili ve yöntemi. Pazar çok pahalı. Pazar fiyatlarını indirin.
20 yıldır her sene düzenlenen kitap fuarının yarın son günü. Birçok yayınevi bu yılda TÜYAP Uluslararası Kitap Fuarı'na katılım gösterdi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da bugün fuara ziyarette bulundu. 20 yıldır her sene düzenlenen Bursa Kitap Fuarı 7 Mayıs Pazar günü sona eriyor. Öğrenciler de özellikle sevdikleri yazarların kitaplarını imzalatmak için sıraya girdi.
Çok heyecanlıyım şu an. Sevdiğim bir yazar imza günü için Bursa'ya geldi. O yüzden çok mutluyum, imza alacağım, bekliyorum. Zaten kitap okumayı da çok seviyorum. Onun bu güzel kitaplarını okumak da beni çok mutlu ediyor. Herkese kitap okumaya teşvik ediyorum.
Aklımda bir şey yok aslında. Genel olarak bakmaya geldim.
Beğendin mi peki bu sene kitap fuarını?
Evet.
Nasıl buldun?
Kalabalık fazlaca. Bayağı kalabalık.
Kitap Fuarı TÜYAP Bursa Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşiyor. Ailece gelenler de vardı fuara.
Çok güzel. Kalabalık, şaşırdım bu kadar kalabalık olmasına. Çünkü yani son günleri neredeyse.
Bir sürü şey aldık. Ben çok mutluyum gerçekten.
Valla bütün aileleri bence gelmesi, görmesi gerekiyor. Çocuklarıyla özellikle. Çok faydalı olacaktır yani herkes için.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da fuar alanına geldi ve standları gezdi.
İşler. Kaça kadar ama?
Yer yer aralıklarla Bursa'da devam eden yağış İnegöl'de zincirleme kazaya neden oldu. Yerler kayganlaşınca 7 araç birbirine girdi, 2 kişi de yaralandı. Yağışlı havada yol kayganlaşınca peşinden kaza da geldi. Bursa'nın İnegöl ilçesinde Hikmet Şahin Köprülü kavşağında yağış nedeniyle yavaşlayan trafikte otomobil duramadı ve önündeki minibüse çarptı. Arkasından gelen araçlar da kazayı fark etmeyince zincirleme kaza meydana geldi. 7 araç kazada birbirine girdi. Sürücüler şans eseri yara almadan kazayı atlattı fakat araçlarda yolcu olarak bulunan biri 14, diğeri 57 yaşındaki iki kişi yaralandı. Ambulanslarla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldılar. Kaza nedeniyle kapanan yol, araçların yoldan kaldırılmasının ardından tekrar trafiğe açıldı. Bursa Osman Gazi'ye bağlı İntizam Mahallesi'nde bir apartmanın çatı katında yangın çıktı. Alevler gökyüzüne uzandı. Vatandaşlar da sokağa döküldü. Bursa'da bir diğer yangın da İnegöl'deydi. Metal sanayide çıkan yangında 4 iş yeriyle 3 araçta hasar oluştu.
Suyu söndü ki.
Alevler gecenin karanlığını aydınlattı. Mahalle sakinleri sokağa döküldü.
Bursa Osman Gazi'ye bağlı İntizam Mahallesi'nde 5 katlı bir apartmanın çatı katından alevler yükselmeye başladı. Durumu fark eden vatandaşlar itfaiyeden yardım istedi. Alevler kısa sürede büyüdü ve gelen itfaiye ekipleri de yangına müdahalede bulundu. Polis ekipleri de güvenlik önlemi alırken sağlık personelinin hazırda beklediği olayda herhangi bir yaralanma veya can kaybı yaşanmadı fakat çatı katında maddi hasar meydana geldi. Bursa'da bir diğer yangın da İnegöl'deydi. Metal sanayide bulunan ve otoboya, kaporta üzerine çalışan bir işyeri alev alev yandı. İşyerinde çalışanlar kendilerini dışarıya zor attı. İhbar üzerine itfaiye ekipleri geldi ve alevlere müdahalede bulundu. Fakat büyüyen yangın işyerinin bitişiğindeki 3 kaporta dükkanına daha sıçradı. O sırada işyerinin önünde park halinde olan otomobilde vatandaşlar tarafından tamamen yanmadan kurtarılabildi. Ekipler iş yerindeki ve sıçrayan diğer 3 iş yerindeki yangını söndürmek için yoğun çaba sarf etti. Bir saat süren çalışma sonucu yangın söndürüldü. 4 iş yerinde de hasar meydana geldi. Boyama ve kaporta iş yerindeki tamir için bekleyen 2 minibüs de yanarak kullanılamaz hale gelirken bir otomobilde de hasar oluştu. Yangının nasıl başladığı araştırılıyor. Yerli otomobil TOGG'la Bursa'da seçim ziyaretleri kapsamında ziyaretlerde bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan askere gidecek olan bir genç adam ricada bulundu ve TOGG asker konvoyunda yer aldı. 20 yaşındaki Kadir Bacak askere gidecekti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı'ndan bir ricada bulundu. Bursa'dan milletvekili adayı olan Bakan Varank, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İnegöl ilçesinde gerçekleştirdiği Gençlik Merkezi'nin açılışında kendisinden ricada bulunan genci kırmadı. TOGG bu kez asker konvoyunda yer aldı.
Asker eğlencesi için teşekkür ederiz bakanımızın adına. Alper Başkan'a da teşekkür ederim. Bize katkıda sağladı.
Yıldırım Belediyesi'nin hayata geçirdiği Mümine Şeremet Uyumayan Kütüphanesi'ne Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ziyarette bulundu. Yıldırım Belediyesi'nin hayata geçirdiği Mümine Şeremet Uyumayan Kütüphanesi'ne Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ziyarette bulundu. Ders çalışan gençlerle bir araya geldi.
Başkanım çok reklamını yaptı. Orada mutlaka genç arkadaşlarımızla buluşmamız lazım dedi. Sizlerin desteğiyle bu yolda daha genç, daha başarılı bir Türkiye yüzyılı inşa etmek istiyoruz. Bunu yapabilir miyiz? Yaparız.
Bakan Varank'a Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Bursa Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Naci Çağlar ve birçok protokolde katıldı.
Uyumayan gençler, bugün saygıdeğer bakanımızı aramızda ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
İnegöl Belediyesi ilçedeki toplu ulaşım için master planı çalışmalarına başladı. Mevcut ulaşım sistemi analiz edilip sorunlar ortaya çıkarılıp çözümler belirlenecek. İnegöl Belediyesi ilçede toplu ulaşım için harekete geçti. Uzmanlarla toplantı yapıldı ve master plan için çalışmalar başladı.
90 adet taksi, 170 adet de şehir içi toplu taşıma yapan araçlarımız var. Tabii belde ve kırsal mahallelerde de yine 250 adet toplu ulaşım aracı bulunmakta. Biz burada şehrimizin gelişimi, konforu için ulaşım sisteminin analiz edilmesi ve burada ilgili yüklenici firma tarafından da bize bir öneri raporun hazırlanmasıyla ilgili bir çalışma süreci başlatmış olduk.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, master plan için basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Çalışmaların 6 ayda tamamlanması hedefleniyor.
Bu ulaşım sistemlerinin mevcudun analizi gerçekleşecek. Sonrasında sorunların ortaya konulması, ihtiyaçların belirlenmesi ve buna mukabil de kısa, orta, uzun vadede çözüm önerilerinin sunulması amaçlanmaktadır.
Yıldırım Belediyesi tarihi Cumalı Kızık'ın yan kısmına yeni bir mesire alanı kazandırıyor. Yıldırım Belediyesi 700 yıllık Osmanlı Köyü Cumalı Kızık'ın yakınına mesire alanı kazandırıyor.
Bu alanda 250 piknik masamız, 50 pergolemiz, yine çocuk oyun alanlarımızla alışveriş yapabilecekleri büfeleriyle, mescidiyle, lavabolarıyla beraber hemşerilerimizin çocuklarıyla, aileleriyle hoşça vakit geçirebilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri, kitap okuyabilecekleri, eğlenebilecekleri güzel bir mekanı hemşerilerimizin hizmetine yakın zamanda sunuyoruz. 1 Haziran itibariyle de burada hemşerilerimiz rahatlıkla pikniklerini yapıp vakitlerini geçirebilecekler.
2017 yılında internet kafeye gidiyorum diyerek evden çıkan 15 yaşındaki Nesrin Koçaklı'dan hala bir iz bulunamadı. Fakat kayıp genç kız için evine seçmen kağıdı gönderildi. Aile bir kez daha yardım istedi.
Benim kızım nerede? Nerede yaşıyor? Ölüsü mü, dirisi mi, nerede bulmasını istiyorum.
Zonguldak'ta 7 yıl önce evden internet kafeye gidiyorum diyerek çıkan ve kaybolan Nesrin Koçaklı'ya seçmen kağıdı çıktı. Anne Yeter Koçaklı kızının yaşama ihtimaline değinerek kızımı bulun dedi.
Benim kızıma Nesrin Koçaklı'ya oy kağıdı çıkmış. Herkesin evladı var. Benim evladımı bulmalarını istiyorum. Ne ölüsünü ne dirisini. Ne olursunuz. Benim kızım nerede de oy kağıdı çıktı. O ay kağıdını aldım, eğime koydum, hadi yol alak. Ne olursunuz bana yardım et.
2017 yılından beri kayıp olan 15 yaşındaki Nesrin Koçaklı'dan hala bir iz bulunamadı.
7 yıldır ne ölüsü ne dirisi.
Bir yerden haberini de alamadım.
Umudun var mı peki Yeter abla?
Umudumu ay telefon gelecek, ay kapım çalınacak, ay benim kızım gelecek, ay ölüsü gelecek diye ben hep hayallerle yaşıyorum.
Yurt dışında oy kullanma işlemleri devam ediyor. 1 milyonu aşkın oy kullanılmıştı ve Azerbaycan, İran ve Çin'de de Türk vatandaşları sandık başına gitti.
Azerbaycan'da yaşayan Türk vatandaşları Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için sandık başına gitti.
28. dönem Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu oylamalar neticesinde belirlenecektir. Azerbaycan'daki seçimlerin Nahçıvan'da, Gence'de ve Bakü'de bugün itibariyle başladığını bir kez daha belirtmek isterim.
Oy kullanma işlemleri Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği ile Nahçıvan ve Gence Başkonsolosluklarında kurulan sandıklarda yerel saatte 9'da başladı.
İnşallah 2 gün boyunca da bu oylamalar devam edecek. Ayın 6'sı ve 7'sinde. 7'sinde bildiğiniz gibi Bakü'de son oy kullanma tarihi.
Doğuma gireceğim bugün. Gitmeden önce oyumu kullanmak istedim. Çocuklarımızın geleceği için.
Toplam 11.043 kayıtlı seçmen bulunuyor ve oy kullanma işlemleri Azerbaycan'da 7 Mayıs'a kadar devam edecek. Oy kullanma işlemi tamamlandıktan sonra oy pusulaları mühürlü odada koruma altına alınacak ve 7 Mayıs'ta da Türkiye'ye gönderilecek. İran'da yaşayan Türk vatandaşları da Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için sandık başına gitti. Seçmenler merkezlerde 7 Mayıs'a kadar oy kullanabilecek.
Süreç herhangi bir kesintiye uğramadan atlatılır ve 14 Mayıs akşamı ülkemiz için hayırlı neticelere varır.
Çin'de de oy kullanma işlemi başladı. Türk vatandaşları Türkiye'nin Pekin Büyükelçiliğine giderek oylarını kullandı.
Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyenler. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.